Arkadaşlar merhaba. Avrupa Dedektör'den Bülent ben. Cihaz e, tanıtım videolarımızdan bugün Deep Hunter Pro paketi tanıtmaya çalışacağım. Öncelikle bu cihaz hem yüzeysel arama hem de derin aramalarda kullanılan çok yönlü bir cihaz. E, T F T ekranlı, boşluk bulma özelliğine sahip, dört tane de arama başlığı olan bir ürünümüz. Bu başlıklardan iki tanesi derin aramalarda kullanılıyor, zorlu arazi koşullarında. Ufak olan diğer iki tanesi de daha çok tek para avcılığı, hobi, işte kalıntı, bu tip ufak tefek parçaların tespitinde kullanılıyor. Şimdi bugün cihazın genel itibariyle ekran görüntüleri, menüleri, işte kullanım şeklini anlatmaya çalışacağım. Tabii çok daha teferruatlı arazi videolarını diğer videolarımızdan takip edebilirsiniz. Zaten internette bolca da videoları mevcut. Ee, cihazımız dediğim gibi boynu askılı bir T F T ekrana sahiptir. Bataryalı, şarj edilebilir batarya özelliği vardır Deep Hunter'ın. Ee, tutma kolu farklı bir şekilde, ekran boynu askılı bir şekilde kullanılabiliyor. Şimdi panelimizde mod bir, mod iki olmak üzere iki tane kullanım modumuz vardır. Mod ikiyi ufak başlıkları kullanırken e, devreye alıyoruz. Ekranlı sistemde derin arama çalışmak istediğimizde de mod biri alıyoruz. Şöyle mod bire çevirelim. Mod bire çevirdiğimizde Deep Hunter'ımızın şöyle bir açılış ekranı geliyor. Bekliyoruz. Burada arama başlığını tanıtıyor. Artı batarya durumunu kontrol edip kendini hazırlıyor. Hunter'ın biliyorsunuz diğer videolarımızda Geosonar üç D, iki D'leri tutma aparatı tamamen başlığı sağa sola sallamamıza yarıyordu. Fakat Deep Hunter'da tutma kolunun üzerinde de e, düğmelerimiz var aktif modda. Burada işte OK düğmemiz, artı eksi butonlarımız, tarama tuşumuz ve reset düğmemiz bu modelde tutma aparatının üzerine alınmış. Şöyle ekranımız açıldı. Ekranımız açıldı. Şöyle bir tanıtayım. Yukarıda menülerimiz var. Ses, ışık, hassasiyet ve demir. Buradan sesini kısıp açabiliyoruz. Işık modunda işte gece çıkarsınız veya gün ışığında kullandığınızda ışığı ayarlayabiliyorsunuz. Hassasiyet cihazın hem arazi koşullarına hem de derinliğini e, ayarlayacağınız bir sistemdir. Şuradan resetleyelim. Ofis içerisinde olduğumuz için biraz parazit yapar. Şurada da demir e, modumuz var. Bu demiri de bazı kullanıcılar isterse hani çok böyle inşaat veya çok aşırı atık parçaların olduğu yer görmesin derse şuradaki bunları zaten sırayla anlatacağım. Şimdi öncelikle cihazın arama modunu göstereyim. Bakın panel üzerinde, tutma aparatının üzerinde OK düğmesi var. OK düğmesine basıyoruz. Burada dört tane yine bize arama modülü karşılıyor. Boşluk, metal, demir ve değerli. Burada cihazımız ne yapar? Örneğin siz arazide geziyorsunuz. Arazide gezdiğinizde cihazımız bir metal objeye geldiğinde şöyle önce altını tutalım.
Buyurun efendim.
Bakın altını gösterdiğimizde cihaz hem şuradaki metal barlarını kaldırır hem de der ki siz değerli bir şey buldunuz.
Var elimizde.
Yukarıda da zaten osiloskop verileri vardır.
Sanki dokuz bin
Metal olan yapılarda üstteki osiloskop verisini değerlendirir.
Tabii.
Altın haricinde şöyle bir gümüş parça tutuyorum.
Zeytinburnu merkezi.
Yine gümüşte de değerli barlarını kaldırır.
Yani Marmaray'a geçebilirsiniz.
Metal değerli barlarını gümüş, bakır, bronz, tunç gibi objelerde veriyor.
Oradan e, kapınızın önüne kadar metro geliyor. Ümraniye'ye gitmiyor ama telefon ettiğiniz zaman karşılarız.
Eğer demir türü bir yapı olursa, yani şöyle bir çekicimiz var, onu göstereyim. Yine metal barlarını kaldırır.
İyi günler. Sağ olun.
Aynı zamanda da demir barları da mavi bir şekilde yukarıya doğru çıkar. Yani son derece anlaşılır, son derece kolay bir sistem. Şimdi tabii siz arazide kılıç, silah veya size gelen kayıt, atıyorum bazen kayıt gelmiştir. Yani kişiye demişlerdir ki bir malzeme gömülü, bu malzeme bir tenekeyle gömülmüş veya bir demir kabın içerisine gömülmüş. O zaman demir türlerini de değerlendirin. Veya bir kılıç arıyorsunuz, bir silah arıyorsunuz, ne bileyim eski dönem işte savaşçı malzemeleri arıyorsanız, bunlar da biraz demir ağırlıklı olduğu için demiri de değerlendirin. Ha yok biz demire bakmıyoruz, direkt işte altın, gümüş, bakır, bronz arıyorsak zaten burada kıymetli, değerli olan objeleri değerlendireceğiz. Bir de ekranın en sol tarafında bir boşluk ikonu var. Bu boşluk ikonu da toprak altındaki eski insan eliyle yapılmış mezar, oda, mahzen, tünel gibi boşluklar da devreye girecektir. Siz yani bir mezarın üzerinden, bir odanın üzerinden geçtiğinizde şuradaki boşluk barlarımız yukarıya doğru yine sesli bir şekilde hareket edecektir. Şimdi cihazımız değerli bir şey buldu. Ee, kullanıcılara Deep Hunter bulduğu bu değerli şeyin altın olup olmadığını sorma imkanı veriyor. Örneğin şu bileziğimizi cihaza tuttuğumuzda ne diyordu? Metal ve değerli. Fakat gümüş, bakır, bronz gibi bir parça tuttuğumuzda da aynı ifadeyi vermekteydi. Peki acaba bu gördüğümüz değerli altın mı yoksa gümüş, bakır, bronz gibi yarı kıymetli malzemeler mi? İşte bunu anlamak son derece kolay yine Deep Hunter'da. Bakın şu tutma panelinin üzerinde hemen şurada baş parmağımıza, yani şu şekilde kavradığımızda baş parmağımıza denk gelecek bir tara düğmemiz var. Tek yapmanız gereken bu tara düğmesine basıp tekrar o sinyal aldığımız yerin üzerinden geçiyoruz.
Parmağımızı taradan çektiğimizde sağ tarafta metalin cinsini söylüyor. Ne diyor mesela? Altın, sinyal gücü de yüzde yirmi. Hemen sol tarafında ekranın üç D bir grafik çıkıyor. Bu grafik de cihazın kendi hafızasında bulunan fotoğraflardan birini ekrana getiriyor. Bu fotoğraf da sizin yakalamış olduğunuz metalin büyüklüğüne, şekline, işte toprakta kalış süresine göre bir örnekleme yaparak, bir eşleştirme yaparak yüzlerce fotoğrafın içerisinden seçip ona en uygun olanı ekrana getiriyor. Panelin hemen tutma aparatının hemen altında bir reset düğmemiz var. Reset düğmemize bastığımızda tekrar aramaya geri dönüyoruz. Şimdi tara düğmesine tekrar basıp bu sefer gümüş bir plaka tutalım. Gümüşümüzü üzerinden geçirdik, bıraktık. Bakın bu sefer dedi ki altın yok ama değerli bir şey var. İşte biz bu değerliyi gördüğümüzde gümüş, bakır, bronz, tunç gibi bir metal olduğunu anlayacağız. Bir de demir tutalım. Yine panelin altındaki resetleme düğmesinden geriye geldik. Şuradan tara düğmesine basıyoruz. Tekrar üzerinden geçtik. Bu sefer demiri geçirdik. Bakın demir. Şimdi bize özellikle en çok sorulan soru şu. Yani şöyle bir mağazamızı çekerseniz Fırat Bey. Yani hemen hemen birçok marka model, dedektör çeşidi, yüzey arama, derin arama, yeraltı görüntüleme sistemleri, alan tarayıcılar hepsi var. Şimdi biz kesin hiçbir zaman kullan tavsiye etmiyoruz. Çünkü bizim sektör biraz avcılar gibi, hani abartısı, yalanı çok olan bir sektör. Yani bakın arkadaşlar, hiçbir cihaz yüzde yüz ayrım özelliğine sahip değildir. Bütün dedektörlerde alabileceğiniz verim yüzde yetmiştir. Ha bu yüzde yetmişi siz yukarıya nasıl taşırsınız? Size güzel bir eğitim veriliyorsa, ki Avrupa Dedektör olarak bu konuda çok titiz davranıyoruz. İyi bir eğitim aldıysanız ve aldığınız bu eğitimi de iyi uygularsanız işte bu oranı siz yüzde seksen, yüzde doksana çıkarabilirsiniz. Şimdi ayrımla alakalı mesela birçok kullanıcıya şunu söylüyoruz. Özellikle altın sinyali alındığı zaman veya değerli sinyali alındığı zaman hemen sevinip heyecan yapmamalarını tavsiye ediyoruz. Neden? Çünkü bizim dönemimize ait e, yeni metalleri de cihazlar kıymetli veya altın olarak algılayabiliyor. Örnek olarak bir cep telefonu parçası, bir saat parçası, bir kutu kola parçası, yani krom galvaniz kaplı metaller. E şimdi diyeceksiniz ki peki abi biz araziye çıktık. Bunlara altın veya kıymetli diyecekse e biz o zaman e, yani neyin ne olduğunu nasıl anlayacağız? Bakın arkadaşlar, bir mantık yürüteceğiz.
Biz bunu müşterilerimize söylüyoruz. Şimdi biz cep telefonundan bahsediyoruz. Yani tutup da Roma İmparatoru bugün iPhone cep telefonu kullanmadığı için siz toprağa eştiğinizde iki metre aşağıda zaten iPhone cep telefonu veya kutu kola çıkaramazsınız. Çünkü eski dönemlerde ne televizyon vardı, ne cep telefonu vardı, ne saat parçası vardı. Yani bu metaller bizim dönemimize ait. Biz kullanıyoruz. O yüzden bu metallerin derinlikleri genelde otuz santimi geçmiyor. O yüzden şunu yapacaksınız. Siz arazide bir altın sinyali aldığınız zaman önce toprak yüzeyini bir yirmi beş otuz santim kadar temizleyeceksiniz. Temizledikten sonra eğer tekrar cihazı tuttuğunuzda panelimize altın veya değerli sinyali düşüyorsa işte o zaman değerlendirebiliriz. Bu e, eğitimlerimizin sadece bir kısmı. İnşallah buraya gelirseniz veya buraya gelemeyen kullanıcıları biz ürünü gönderdikten sonra telefonla da mutlaka e, teknik destek sağlıyoruz. Alışana kadar, işi tamamen çözene kadar bütün cihazlarda e, artıları, eksileri hepsini anlatıyoruz. Şimdi tekrardan cihaza dönmek gerekirse şöyle bir toparlayalım. Kıymetli metallerde değerli ve metal verir. Bakın şunu altın, gümüş, bakır, bronz, tunç gibi metallerde yapar. Demir türü bir şey varsa kıymetli değil de değerli barlarını kaldırır. Yani bu kıymetli olmayan bir metal. Ayrımı da ne yapıyorduk? Panel üzerindeki tutma aparatımızın üzerindeki tara tuşuna basıyoruz. Bakın basıp bileziği üzerinden geçiriyorum. Tekrar arama başlığını. Sesi duyduktan sonra parmağımızı çektik. Sağ tarafta altın olarak veriyor. Şurada yüzde üçlük bir demir sinyali vardı. Muhtemelen içerideki parazitlenmede veya demir objemiz biraz başlığa yakındı. Onu da algılamış olabilir. Şöyle bir kıymetli parça tutalım. Gümüş. Tara düğmemize bastık. Sinyalimizi aldık, bıraktık. Değerli sinyal olarak alabiliyorsunuz. Şimdi bulduğumuz, örneğin biz bir metal bulduk ama bu metal acaba kaç metrede? Şurada panel üzerinde bir derinlik düğmemiz var. Derinlik düğmemize bastığımızda bakın ekranda bize en ve boy olmak üzere iki tane kelime bizi karşılıyor. Yani bizden bulmuş olduğumuz metalin enini ve boyunu soruyor. Bunu Geosonar üç D modelimizde de zaten anlatmıştık. Burada da bahsedelim. Şimdi biz sinyal aldığımız noktaları mutlaka işaretliyoruz. Onu şöyle ekrandan görsel olarak anlatayım. Bakın zaten burada nasıl yapıldığına dair videolu bir anlatımı var. Şunu toprak altında bir define düşünün. Dedektörümüzün başlığı üzerine geldiğinde, sinyal almaya başladığında bir işaret koyuyoruz. Aynı şekilde sol taraftan da geldiğimizde sinyal aldığımızda bir işaret koyuyoruz. Bunu dört yönden yaptığımızda arazide bizim toprak altında bulmuş olduğumuz metalin ortalama büyüklüğü çıkmış oluyor. Aynen videoda anlatıldığı gibi. Yanımızda bir metre olsun. Bu işaretlediğimiz alanları ölçüyoruz. Örnek veriyorum. İşte otuza kırk, yirmiye yirmi nasıl bir sinyal aldıysak şuraya onları yazıyoruz. Peki bunları nasıl yazıyoruz? Biraz daha geri plan alırsak Fırat Bey. Şuradan OK düğmesine basıyoruz. Öncelikle şu çerçeve yeşile dönecek. Daha sonra şuradan bulduğumuz, mesela örnek veriyorum yirmiye yirmi bir ölçü girelim. Yan tarafa geldik. Bunu da yirmi yaptık. Aynı ayrım düğmesine bakın, şu zaten yirmiye yirmi bir metaldir.
Yazdım mı acaba?
Bir bakır plakamızdır.
Hangi modelini almışsınız?
Bir tastır. Şuradan tara düğmesine basıyoruz.
Yani
Tara düğmesine basıp tekrardan
sınavına
üzerinden geçtiğimizde bakın şurada bulunan metalin hem sol tarafta hem yan tarafta bulunan metalin tahmini derinliğini verebiliyor.
yaklaşık e, yirmi yıldan geçti. yirmi yıl değişiyor efendim.
Deep Hunter dedektör dört başlıkla veriliyor. Kulaklığı, özel çantaları, işte taşıma çantası, bunların hepsi araç şarjı, hepsi setin içerisinde.
yirmi günden geçti. Yani yedi güne bakarsınız. Nereden arıyordunuz?
Bu cihazı daha yakından tanımak, görmek isterseniz, aklınıza takılan bir şey var ise bizi sıfır iki yüz on altı altı yüz elli iki yirmi dört kırk dört veya sıfır beş yüz otuz iki altı yüz elli iki otuz üç sıfır ikiden arayabilirsiniz.
Yardımcı olmak istersek efendim markete yardımcı olduğunu Doğrudur.
Avrupa Dedektör nokta com'a girerseniz burada da ürünle alakalı detaylı bilgiler mevcut. Telefon numaramızdan ararsanız bilgi alabilirsiniz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hatta mağazamıza gelirseniz hem bir çayımızı içmiş olursunuz hem de burada cihazı çok yakından tanıyabilirsiniz. Diğer modellerimizi de zaten ofisimize geldiğinizde onları da sizlere tanıtır gösteririz. Elimizden gelen yardımı sağlarız. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.